Yuridullahu liyubeyyine lekum. Bakınız, Allah Celle Celaluhu bu hükümleri size göstermek istiyor. Uyanın. Yani bu konulardan gafil olmayın, bilginiz olsun. Dininizi bilin, öğrenin diye bu bilgileri Allah Celle Celaluhu size aktarıyor. Tamam mı? لِيُبَيِّنَ لَكُمْ وَيَهْدِيَكُمْ سُنَنَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Ve sizden öncekilerin yolunu göstermek için, onların yoluna iletmek için size bunları iletmek istiyor. Hangi yol? Sıratallezîne en'amte aleyhim. Dost doğru yol. O da ashabın yolu. Kurtuluş yolu, cennet yolu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolu. Evet. Hikmet, yani bunları açıklamaktan kasıt hikmet budur. Sırat-ı müstakim yolu. Ve yetûbe aleykum, ve sizin günahlarınızı örter. Vallahu alimun hakim. Muhakkak ki Allah bilendir, hikmet sahibidir ve yaptığını sapasağlam yapar.